Adaptasyon yani uyum. Canlıya avantaj sağlar. Kalıtsaldır ve değişen çevreye uyum sağlar canlımız gençler. Yani adaptasyon şu. Canlıların bulunduğu ortama uyum sağlayarak yaşama ve üreme şansını arttıran özelliklerdir. Bunlar neler olabilir? Kaktüsün diken şeklinde yapraklarının olması, develerin hörgüçlerinde yağ depolamaları, kutup ayılarının beyaz renkli olup küçük uzuvlara sahip olması, göçmen kuşların vücutlarında yağ depo etmeleri. Bakın bunların hepsi bulunan ortama uyum sağlamak ve canlıya avantaj sağlar. Gelelim sorumuza. Canlıların ortak özelliklerinden biri olan adaptasyon ile ilgili verilen öncüllerden hangileri yanlıştır demiş. Kalıtsal olarak yeni nesillere aktarılır. Doğru. Canlıların yaşama üreme şansını arttırır. Doğru. Bitkiler karbondioksit kullanarak fotosentez yapmaları adaptasyona örnektir demiş. Bu adaptasyon örnek mi gençler? Değil. Bu fotosentez olayı gençler beslenmedir. O yüzden yanlış. Aynı türün bireylerinde adaptasyon özelliği farklılık gösterir demiş. Yanlış. Tek hücreli canlılarda adaptasyon görülmez demiş. Yanlış. Bize yanlışı soruyordu. O yüzden cevabımız ne? üç, dört ve beş. Yani Bursa.